Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayaz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yine PES oynuyoruz ve PES arkadaşlar bugün ne yapacağımızı da söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün arkadaşlar PES'te yine bir maç yapacağız ama bu sefer arkadaşlar yeni çıkardığım oyuncuları oyun, oyunda oynatacağım arkadaşlar ilk on bir. Yani onlardan birisi hemen şöyle söyleyeyim, De Ketelaere. Hemen onu şuraya ofansife koydum arkadaşlar. Bir diğeri de arkadaşlar Gabriel Jesus. Onu da Messi'nin yerine koydum arkadaşlar. Sağ açığa hemen bir dakika. Onu şöyle yapacağız. Tamamdır. O zaman Foden'ı da şöyle bir de böyle yaparsak çok güzel olur. Tamamdır arkadaşlar. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün videolar geliyor arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar, videolarımı izliyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz ya arkadaşlar. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Ve çok fazla uzatmadan arkadaşlar maça git diyorum. Ve rakibimizi bulduğumuzda görüşürüz. Arkadaşlar yarım saatlik bekleyişin ardından en sonunda birisi geldi. Hemen rakibimizin kadrosuna bakalım. Arkadaşlar kalesinde doksan dokuz Oliver Kahn var. Ve yüzlük Declan Rice var. yüz birlik sol kanadında Vinicius Junior ve forvetinde de arkadaşlar doksan dokuzluk Victor Osimhen var arkadaşlar. Bu kadroyu ben yenebileceğimi düşünüyorum. Tabi adamın nasıl oynayacağına bağlı. Tabi arkadaşlar bazı oyuncularımız, iki tane oyuncularımız yedek. Yani yedek oyuncularımız arkadaşlar. Bakalım De Ketelaere ve Gabriel Jesus nasıl performans gösterecek arkadaşlar. Bunu çok merak ediyorum ve maçımız başlıyor bu arada. Takım, rakibin adı takımı Beşiktaş'mış. Buradan Beşiktaşlılara selam olsun. Bunun videoyu izliyorlarsa Beşiktaşlı arkadaşlarımız bir yorumla ya bir abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar santra yaptık ve maça başladık. Trent Alexander-Arnold topu kazandı rakip. Declan Rice. Rice'ın pası Osimhen, aman aman Dogey, bravo. Şimdi efendim Kane olmadı, pasımız geçmedi ama topu kazandık. De Ketelaere. Mbappe, Mbappe'nin topu uzağında kaldı ya. Şimdi Cole Palmer, dikkat. Pası Osimhen vurabilirdi bak. Ne yapıyor lan bu Vinicius? Uzaklardan vurdu lan. Manyağa bak. Neyse Ter Stegen şimdi Jesus'a. Jesus ne yaptın Jesus? Şimdi Declan Rice, Cole Palmer dikkat. Pas atmadı lan. Aa manyağa bak. <laughs> Arkadaşlar bu adam fantezi mi deniyor?
Yani daha çok fantezi deniyor gibi geliyor bana. Şimdi Ter Stegen uzun bir top oynadı. Camavinga ile o adam o topu aldı. Şimdi Cole Palmer. Oğlum bu adam sürekli uzaktan deniyor. Ne yapıyor lan bu? Bu da mı YouTuber lan? Şimdi Kevin De Bruyne. İki kişinin arasından çıkamadı. Vinicius. Oo bak çalımlar da yapıyor. Çalım da yapıyor. Sen büyüdüğünde çalım mı yapıyorsun? De Ketelaere, Jesus. Çalım. Hakan'la çarpıştılar. Kimde top? Onlarda top. Evet, top onlarda galiba. Aynen de öyle. Şimdi Marquinhos. Marquinhos oynadı Osimhen. Top bizde Mbappe. Mbappe'nin pası geçmiyor. Cole Palmer dikkat dikkat. Bu adam uzaklardan herhalde. Allah. Vinicius yapma ve yapma yapma. Ter Stegen. Helalsin be Ter Stegen. Şimdi oynadı Harry Kane. Oğlum çok bayat geçiyor bu videoya. Vini. Şimdi topu kazandık. Harry Kane. Allah'ım nasıl pas atıyorsun? Hiç atma daha iyi ya. De Ketelaere. De Bruyne. Oynadı. Trent. Trent Alexander-Arnold. Ne yaptın Trent ya? Oliver Kahn. Orada bir hata gelir mi dedik, olmadı. Şimdi Vini. Osimhen. Topu kazandık. Trent yapma Trent ya. Orada o hata yapılmaz ki oğlum ya. Gel lan. Gel oğlum gel. İşte bu. Camavinga. Kastırma lan oyunu, kastırma. Oha, taç bizim. Trent. Magalhaes, Van Dijk. Van Dijk uzun bir top oynadık. Şimdi ama iyi bir yere değil. Messi, Lionel Messi, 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 Messi vuracak. Savunmamızdan sekti korner. Arkadaşlar yani adamın şu anda çok büyük bir üstünlüğü var. Arada bir atağa çıkıyoruz ama o ataklarımızdan da sonuç bulamıyoruz. Bu adam fantezi deniyorsa kaleye deneyecek. Aa bak ne dedim? Allah ya. <laughs> Gol yiyorduk lan. Şimdi Ter Stegen, Foden, Mbappe, Mbappe Kane'e gelir mi o top? Gelmedi. Dedi Declan Rice, Osimhen, Vini. Aa, o Ter Stegen. Bravo Ter Stegen. Mükemmel bir kurtarış. Şimdi Foden oynadı Mbappe. Ondan De Ketelaere. Offside yok. De Ketelaere. De Ketelaere. Kaleci. İkinci pozisyon Kane. Gol. Harry Kane atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Onlar oynadı, biz attık arkadaşlar. Bir kere geldik. Golümüzü attık. De Ketelaere pozisyonu oluşturdu Kane'e. Kane de boş kaleye, sadece ona da atması kaldı. Dedik De Ketelaere. Her yerde De Ketelaere.
Marquinhos ve ilk yarıda bitti arkadaşlar. İlk yarıya son son dakikada bulduğumuz golle bir sıfır önde giriyoruz. Top, top oynamada da biz, ön, biz öndeymişiz lan. Neyse şimdi değişiklik yapmama gerek var mı? Yok bence arkadaşlar. O yüzden hemen arkadaşlar ikinci yarıya başlıyoruz. Arkadaşlar ikinci yarıya rakibimiz başladı. Şöyle saçma bir şey fark ettim. Adamın takımı Beşiktaş, forveti Osimhen. Çok saçma değil mi? Her neyse. Vini. Topu kazandık. Trent. Trent'ten Kane'e gelmedi. Delit bugün adamın savunmasında çok iyi işler yaptı. Eduard Camavinga. Dikkat, dikkat, dikkat. Boşa. Son anda Mbappe. Şimdi Harry Kane oynadı. Foden da oynasa çok güzel olurdu. Şimdi Trent yapma, yapma Trent ya. Kafama ya. Aman şimdi Camavinga, Eduard Camavinga boşa çıkardı. Cole Palmer topu dışarı vurdu. En tehlikeli gelişen ataklarından biriydi bu rakibimizin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kale vuruşuyla oyunu başlatacağız. Ter Stegen şuraya oynadı. Bakalım Mbappe onu alamaz. Cole Palmer kafayı vurdu. Osimhen. Osimhen. Osimhen Magalhaes. De Ketelaere. Udogie. Mbappe aşağıya oynadın mı? Oynayamadı. Messi. Van Dijk. Udogie. De Ketelaere. Kayarak attı pasını. Phil Foden. De Ligt sonunda ayağını koydu. Şimdi Foden. Mbappe bir orta gelir mi? Geldi. Kane. Rovaşata vuracak sandım lan. Rovaşata özelliği var bu arada arkadaşlar. Vurabilir ama vurmadı. Şimdi Virgil van Dijk. Pası Jesus'a geçmedi. Arkadaşlar ben şu anda iki oyuncumuzdan en çok arkadaşlar siz de tahmin edersiniz. De Ketelaere'yi daha çok beğendim arkadaşlar. Oyunda Gabriel Jesus hiçbir şey yapamadı neredeyse. Ayağına birkaç tane top geldi. Onlar da da topu kaybetti. Şimdi Cole Palmer'la geliyorlar. Aman dikkat! Ter Stegen. İşte bu be. Helalsin be Ter Stegen. O top ona değmiş mi? Şimdi göreceğiz zaten korner olursa. Evet ona değmiş. O zaman çok iyi kurtarış. Şimdi Trent'le orta geldi. Aman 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 son anda savunmamız. Bravo çocuklar. Ama ne oldu? El mi? Yok. Ee, korner işte. Tamam, Trent ortasını yaptı. De Ligt kafayı vurdu. Top dışarıda. De Ligt'e dikkat etmemiz lazım. Kornerlerde tehlikeli. Lan lan ne yapıyorsun? Salak şey. Ya hiç yoktan gol yedik. Vallahi yemin ederim hiç hiç yoktan gol yedik ya. Saçmalığa bak ya. Ben hepsi ileri gider sandım. Hiçbir hiçbiri de ileri gitmedi ya.
Vallahi böyle saçmalık olmaz ya arkadaşlar. Şimdi Trent aldın o topu işte. Ya Trent! Ayak dışı deniyor bir de ya pası. Adam gibi versene. Jesus zaten bir işe yaramıyor. Vini, Trent oynadın. Üf, Jesus. Çıkaracağım ya bu, bu adam oyundan. Vallahi hiçbir işe yaramadı ya. Messi olsaydı böyle olmazdı bu iş. Aman Ter Stegen. At, atakları geçmedi daha. Dikkat dikkat. Lan oğlum al o topu. Heh. Şimdi kontra, hadi kontradan bir gol. Çıkamıyoruz ki kontraya atalım. Ne yaptı lan bu? Heh. Hemen arkadaşlar çıkartıyorum bu lanet adamı. Uf, bu nedir ya? Adam hiçbir işe yaramadı. Nereye yoruldun lan? Hiçbir işe yaramadı. Nerede benim Messi'm? Burada. Aldım o oyun, onu oyuna. Bir de arkadaşlar Dzeko'yu oyuna alacağım. Şut gücü bayağı bir yüksek, o yüzden alıyorum. Bir de ofansif Jonathan David'i. Bir de şuraya Darwin Nunez'i aldım. Tamam, çok güzeliz. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son saniyelerde bir gol. Çok işimize yarayabilir. Çok güzel olabilir. O golü istiyoruz. Biz hak ettik. Biz pozisyonları bulduk. Böyle bedavadan gol attılar. Şimdi Vini. Vini Magalhaes geçirmedi. Bravo. Ya valla bir daha kimseyi övmeyeceğim takımda ya. Kimseyi övmeyeceğim ya. Gene gol yiyorduk. Bravo Ter Stegen ama vallahi bir daha kim hiçbirini övmeyeceğim ya. Tam arkadaşlar. Tam pas atıyorum adam kaybediyor ya. Şimdi Trent. Şu korneri bir savuşturduk mu çok güzel olur. Hadi lan. Şimdi Trent ortasını yaptı. Van Dijk'ta karşıladık. Oğlum koşsanıza topa. Niye koşmuyorsunuz? O topu alabilirsek. Vini. Messi, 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 Messi dikkat. Mbappe. Şimdi Nunez oynadı De Bruyne'ye. De Bruyne ne yapıyorsun ya? Messi atamaz. Bir puana razı geliyoruz arkadaşlar. Bir bir beraberlikle beraberliğe razı kaldık. Ama arkadaşlar siz de gördünüz. Onun topla oynaması daha yüksek olabilir ama arkadaşlar bedavaya gol yedik yani. Bedava adamlara resmen golü hediye ettik. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok PES videoları gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.